Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda şöyle köşe bentler falan aldım. Tel, aşağıda da tel var. Tavuklara bir bölümü telleyeceğim. Çünkü çok ayak altına geziyorlar. Bakın tavukları oraya aldım. Güvercinlerimizi uçururken falan çok rahatsız ediyorlar. Ee, bu arada akşamüstü eğer görüntü kötü çıkabilir. Kusura bakmayın çünkü hava kararıyor. Bilerek bu saati seçtim. Çünkü gündüz çok sıcak oluyor, iş yapamıyoruz dostlar. Burası Antalya. Şu aşağı kısma gideceğiz birazdan. Ya bu tavuk kardeşler acayip güvercinleri rahatsız ediyor. O yüzden mecbur böyle bir solüsyon buldum. Şuradan yakından Karaca'yı da göstereyim. Ne güzel bir pozisyonda yatmış şöyle. Kız. Karaca. Çavuş. Nerede ne kadar kötüymüş arkadaş. beş tane aldım. Bu, bu demirlerin bir tanesi kırk beş T L. beş tane aldım. Bizde de iki tane var. İyi kullanacağız. Buradan gidelim. Su var çünkü. Bak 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 hepsi. Dostlar bu saatte köpekler hep aktif işte öyle. Aa, kayıyor. Şöyle geç de. Lan canavarlar. Oyun saatiniz. Bak bak hepsi çamur içinde. Şşt, vay. Vay. Hayır. Lan. Bu gel buraya. Gel hiç şey yapma onlarla. Şşt, vay. Oğlum gidin lan. Blue cheese. Şimdi bir ölçüm yapacağım. Buradan yapsam. üç, dört.
Şuraya kadar gidecek abi. Taş mı var burada ya? Ne var lan? Domuz gibi sesler çıkartıyorsun. Dostlar bu arada cumartesi günü bu aşıyı kesin yaptırıyoruz saat on ikide. Gelecek veteriner buraya, aşıyı yapacağız. Geçen hafta yine yapamadık. Yoğun olduk. Dostlar tekrar merhaba. Bugün ikinci gün. O tavukların yerini bitirdim. Şimdi göstereceğim size son durumu. Tabii ufak tefek şeyler kaldı. Gölgelik falan yapacağım. Bir de yumurtlamaları için küçük bir böyle kutu falan koyacağım. Hatta şuradan şu Şamil'i de götüreyim inerken. Şamil. Bu arada tavukların bazılarını koydum. Ama şu beçler falan var. Onları da akşam koyacağım. Yakalayamadım. Gel buraya gel. Ulan başka zaman böyle kaçmaz. Gel buraya gel. Bak Hüs, Hüso'ya bak.
So. Dostlarım sıcakta uğraştım yapmak için onu ya. Mahvetti beni. Yalnız şu beçleri yakalayamadım. Bak bak çok hızlı koşuyorlar. Bu arada aklıma bir fikir geldi bunu yapınca. Bir de güzel yaptık. Dur oraya inelim de orada anlatayım. Bakın o kulübe de yamulmuş. Onun yerini değiştireceğim. Çünkü altını kazmışlar. Ye, köpekler de yukarıda. Yıkandı onlar. Çünkü ikinci güne geldi. Dostlarım bakın böyle bir kapalı alan yaptım onlara. Bayağı da büyük. Yani küçük bir alan değil. Rahat böyle bir yirmi beş otuz tavukluk bir alan yaptım. Yeah. Tek başıma yapmadım tabii bunu. Bir tane takipçim geldi sağ olsun. Onunla birlikte yaptık. Yardımcı oldu. Pedro. Dur. Hop. Ya dostlar bakın bu şekilde. Şurada da fazla tel kaldı. yirmi metre tel aldım. Şu arka taraflarda zaten tel var. Sade burayı kapattım bu şekilde. Bir de şöyle. Bakın şu ağacı da kullandım direk gibi. Dostlarım acayip de profesyonel bir iş çıktı. Yani acayip sağlam. Sadece bakın şuraya var ya, şöyle şuralara tel yapıp sıkacağım. Ki yani esnemesin. Yani şu acayip böyle sağlam oldu. Bu arada acayip güzel bir rüzgar var. Şu da önden kısmı. Bakın şöyle çekeyim. Bir dakika. Heh. Şöyle kapı var. O kapı bizim evi ilk aldığımızda vardı. Yeah. Şimdi aklıma bir şey daha geldi. Burayı yaptım ya bu şekilde. Ha, şurada bir ufak ayar yapacağım. Direğin birin rengi de değişik. E, bunlar eskiden vardı. Dostum acayip sağlam oldu ya. Yani profesyonel iş gibi. Şimdi şuru var ya, şu kısım. Bakın o teli ben yapmıştım ama acemiydim. Bilmiyordum nasıl yapılacağını. Ya ilk yaptığımda o teli de geri açıp daha düzgün yapacağım. Yani biraz daha arsanın içine gireceğim. Daha düzgün yapacağım. Daha sonra. Bakın şurada kapı. Şöyle bir kapımız var. Çok güzel olmadı. Şöyle direk yaptım. Oraya da tel tutturdum iki tarafına. Kapı çalışıyor. Yani açıyoruz. Bu arada bir dakika. Şu tahtayı mecbur koydum. Niye? Çünkü bu aradan tavuklar çıkabilir diye. Sonra buraya bir direk daha dikeceğim şu direkten. Telle çevireceğim. Dostlar bakın bayağı da büyük bir alan.
Şuraya bir yere yine bu dört tane direk alacağım. Bu arada bu bana ne kadara mal oldu onu anlatayım. Dostlarım şu tel üç yüz altmış T L. Ondan sonra otuz beş T L'de üç kilo şundan aldım. Şu var ya şu. otuz beş T L üç kilosu. Direkler, iki tane direk benim elimde vardı. Şu bir, şu iki. Toplam beş tane direk aldım. Ve direklerin tanesi de otuz, kırk beş T L. Bir tane L köşebent direk iki metrelik kırk beş T L. Yani bu ne oluyor? Aşağı yukarı dostlarım üç yüz altmış, dört yüz, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz arası tuttu. Şu kadar yere. Allah'tan şurası telli, bir de arkası telli ama arka tarafın teli kısa. Yeah, yoksa daha ekstra tutacak. Şurada bir hata yaptım. Şunu kırabilirdim, şu dalı. Ben de diyorum çekiyorum çekiyorum niye gelmiyor? Yeah, bu da böyle oldu ama yine sağlam. Şimdi asıl konuya gelelim. Şimdi bu tarafta tel var. Ben de düşündüm ki aynı bunun gibi bir şey daha yapıp şöyle küçük ama mesela on metre, pardon beş, on, on beş, yirmi metrekare alanı çevirip bir de keçilere bir yer yapayım. Burada takılabilsin. Ama keçilere yaptığımda keçilerin şu arkadan çıkabilirler. Arka tarafın teli kısa. Arkaya da yapmam gerekiyor. Yani beş, beş, beş. Aa, bir dakika, o zaman ne oluyor? beş, on, on beş. Burada tel var. Buraya gerek yok. İşte ayarlayacağım. Bir yirmi metre daha tel alıp keçileri de buraya koyacağım dostlar. Ye, ben bayağı memnunum. Bayağı da sağlam oldu. Güzel de oldu. Şöyle göstereyim şuradan. Dostlarım yani Avustralya'da ben böyle şeyler yapacağıma hiç inanamıyordum. Burada yapıyoruz. Yani insan isteyince yapıyor. Sadece gündüz sıcaklarda yapamıyoruz. Antalya inanılmaz sıcak. Yeah. Buraya bir tane köpek kulübesi koyacağım şimdilik. Şu ağacın altı gölgelik. Yani bu kısım sabah yaklaşık bir altı saat hep gölge oluyor. Yani tavuklar hep bir gölgede olabilecek. Yumurtlama şeyi yapacağım. Burada takılsınlar. Diğerlerini de yakalarsak süper olacak. Ye, durumlar bu şekilde. Şu suyun yerini de değiştireyim. Burası bayağı sulandı. Dur, üstüme gelecek su. Oba. Dostum, ya böylece de bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.